Selam dostlar, bir videoda hoş geldiniz. Bu videoda sizlere klavyede kötü olanlar ya da klavyede yazı yazmayı sevmeyenleri kurtaracak muhteşem bir Windows özelliğinden bahsedeceğim. Bu özellik şudur arkadaşlar. Farz edelim metin dosyasına girdim. Tabi şunları da kapatalım da konuyla alakası yok bunların. Kaydet diyelim. Tamam dedi. Tamam, şuraya girdim. Şimdi buraya merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın yazacağım ama uzun uzun yazmak istemiyorum. Bunun için arkadaşlar Windows ve Hatay'ın H'sine bastığımız zaman şu şekilde bir metin çıkıyor. Buradan da tekrar bastığımda merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde istediğiniz her şeyi hiç dokunmadan her şeye Türkçe dil bilgisi kurallarına uyarak düzgünce yazabiliyorsunuz. Yeter ki anlaşılır bir mikrofonunuz, düzgün bir telaffuzunuz olsun. Telaffuzun da yok da klavyen de yoksa bir zahmet ikisinden birisini geliştir arkadaşım. Bu videomda bu kadardı. İşin şakası bu tarafa, kimseyi teşhir etmiyoruz. O işin şakasıydı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. En önemlisi de arkadaşlar videoma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.